Nasıl konuşmaya başlayacağımı bilmiyorum aslında. Bir süredir bir ekrana bakıyorum, bir düşünüyorum hani ne yapıyorum ben şu an diye. Çünkü böyle bir işe girerken insanın aklında o kadar çok şey oluyor ki en temelinde ne yapıyorum ben gibi saçma bir soru var zaten. Ya da insanlar bunu izlediğinde ne düşünürler acaba falan gibi de bir şey var. Ama ilk defa şöyle bir motivasyon buldum kendi içimde. Bunu kendim için yapıyorum. Bunu kendim için yapmamın sebebi de e, ciddi anlamda böyle bir motivasyona e, ve kendimi zorlamaya ihtiyacımın olması. Yani kendime hesap vermek için aslında böyle bir süreci kayıt altına almak istedim. Çünkü yani hayatımın oldukça sıradanlaştığı ve yani gitgide dibe gömülmeye başladığım bir yerdeyim şu an ve bu durum beni çok rahatsız ediyor. Ruh halime de hiç olumlu bir etkisi yok açıkçası bu durumun. O yüzden böyle bir yola girdim. Birkaç arkadaşımla da konuştum. Yani hatta onlardan belki küçük çaplı bir destek grubu kurarız. Belki böyle birbirimizi motive ederiz diye. Her şeyin temelinde aslında sağlıksız yaşam var. Yani benim bütün problemlerimin başında ciddi bir sağlıksız yaşam geliyor. Çok iyi hissetmiyorum kendimi ve bunu düzeltmek istiyorum. Yani çünkü bunu düzeltmenin, düzeltmemenin sonu geri kalan hayatını süresini kısaltmak ve bu hayatı da çok boktan yaşamak. Böyle olmasını istemiyorum artık. En büyük problemim, daha önce buna benzer süreçlerden geçtim. Hatta iki üç kere geçtim. Ve bu süreçlerin sonunda hep mutlu ve daha, yani sadece şeyde de değil, yani sosyal yaşantıda da değil, iş hayatında bile çok büyük etkisi oluyor bazı şeylerin. Artık bir şeyleri, yani zurnanın zırt dediği yerdeyiz ya. Hani böyle şey gibi, egoist te- teknik direktörler gibi kendimden biz diye bahsetmiş gibi olmayayım da. Zurnanın zırt dediği yerdeyim. O yüzden böyle bir arşive ihtiyaç duyuyorum. Yani bu kendim için yapacağım bir arşiv bu. Sadece geçmişte YouTube'a, yani o kadar uzun süredir YouTube'a iş yapıyorum ki hiç yani yüzümün gözükmediği bir şekilde yapıyorum bunu ama o kadar uzun süredir içindeyim ki, o kadar çok içerikte, çekimde, kurguda yer aldım ki hani bunu yapabiliyorum ve e, ve bana çok yardımcı olacağını düşünüyorum şu an. Bana yardımcı olsun yeter açıkçası şu an. <laughs> Benim gibi başka insanlara yardımcı olup olmaması çok da umurumda değil açıkçası. İzlenme kaygısı falan da yok. Hatta <clears throat> belki de bu videoları gizli yükleyeceğim. Sadece kendim için. Sadece şey yapmak istiyorum. Haftadan haftaya kendimdeki değişimi ve gelişimi gözlemlemek istiyorum açıkçası. Hani neydim ne oldum demek istiyorum. Temel problemim aslında düzensiz ve sağlıksız beslenme, kötü çalışma koşulları. Onun dışında muhtemelen anksiyeteyle alakalı falan da bir sorunlar vardır ama Çok o işlere girmek istemiyorum. Çok anladığım işler değil çünkü. Ama temelinde kendim istersem ve iyi motive olursam başarabileceğim kısım gerçekten sağlıklı yaşam. Ve bunun için de aslında haftalık bir program belirlemek istiyorum. Yani her hafta düzenli olarak kontrole gidip her hafta düzenli bir şekilde yaptığım şeyleri kayıt altına almak istiyorum. Böyle haftalık videolarla. Yani biraz cringe hissettiriyor açıkçası. Ama çok da değil yani. O arada bir boşluk <laughs> vardı da söylemek istemedim. Küfür etsem ne olacak, ne olmayacak bilmiyorum çünkü şu an. Çok sıkıcı bir açılış oldu. Ama ben çok kötü his-, yani bunu da görmek istiyorum. Bir sene sonra ne kadar kötü durumdaymışım, ne kadar ne bileyim yüzümden belli oluyordur belki de hani mutsuz olduğum. Belki de bir sene sonra bu mutsuzluğu görmeme de ihtiyacım vardır. O yüzden olduğum gibi olmaya çalışıyorum şu an. Şu an bu bir açılış konuşmasıydı. Hani bunun sonunda buraya işte kilomu, haftada neler yaptığımı, yaptığım egzersizleri hepsini buraya toplayıp kendim için ufak bir arşiv oluşturma derdindeyim aslında. Belki bir işe yarar, belki bir anda vazgeçerim. Ve yani aslında yola çıkışta şöyle bir durum da var. Belki de sıçacağım, yapamayacağım bunu. Ama neden yapamadığımı görmek istiyorum. Yani bir bahane bulduğum zaman bu bahaneyi de kayıt altına almak istiyorum ki bir daha öyle bahaneler bulmayayım. Yani çünkü vazgeçmek çok kolay. Bir şeylerle diretmek çok zor. Ve sevmediğin şeyler çok zor genelde. O yüzden böyle bir şeye başvuracağım. Bakalım. Şu an bile canım istemiyor. Şu an bile şu kamerayı kapatsam da gitsem, bir sigara falan içsem en azından. Şu an bile rahatsızım. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi beş. Ve ben yarın için yeni hayatımın ilk günü diyorum. Ama şu an hala eski hayatımın içindeyim. Çünkü yarın başlayacağım. Bugün son kez bir pizza yedim. Son kez bir kola içtim. Hani aman son kez yapsaydım bari falan diyeceğim şeyleri en azından yaptım. otuz iki yaşındayım. Bir şeyler yapabiliyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bazı şeyleri yapmak istemeyi istiyorum. Ve buranın beni motive edeceğine inanıyorum aslında. Tek düşüncem bu. Umarım kendimi haksız çıkarırım ve burası devam eder. Çünkü kendime hiç güvenmiyorum bu konuda. Ama bir sene sonra bu videoyu izlediğimde de vay be falan demeyi çok istiyorum tabii. Çok kısa plandan bahsedeyim. Aslında bir tablo oluşturmayı planlıyorum. Yani bir şablon oluşturmayı planlıyorum haftalık. İşlerimin olduğu ve işlerimin olmadığı günlerle ilgili. Şu aralar çok yoğun çalışmadığım için biraz daha planlı programlı hareket edebilirim aslında. Planım şu.
Haftanın her günü özellikle sabah ve akşam egzersiz ve e, çok sağlıklı bir beslenme ve bu sağlıklı beslenmeden kastım şöyle, ne, ne yediysem, ne içtiysem hepsinin kalori hesabını belki tutacağım ve bir şeyleri hayatıma entegre ederken bunu nasıl yaptığıma bakmaya çalışacağım aslında biraz. Çünkü her günüm aynı olmuyor. Her gün aynı sabah uyanmıyorsun. Her gün aynı egzersizi yapamıyorsun. Bu yüzden. Ama bunu bir şekilde yapmaya çalışacağım açıkçası ve bunu kayıt altına alacağım. Hem burada hem belki bir e-tablolar açarım. Oraya işte bugün ne yaptım falan hepsini yazarım. Haftalık olarak kilo kontrolüne gideceğim. Bir yandan şu an daha önceden bir denemem sonucu bir şeker ilacına başlamıştım. Metformin kaynaklı bir ilaç. O devam ediyor hala ama onunla ilgili de işte bir dahiliyeye gideceğim falan. Belki de devam etmem gerekmiyordur. Belki de insülin direncimle alakalı o kadar problem yok. Var mı bilmiyorum. Ama hani kilosal anlamda bana çok bir faydası olmadı. Ama problemlerimin temelinde kilo da yok aslında. Şu an en son tartıldığımda yüz elli dört buçuk kiloydum bu arada. Tartının biraz fazla tarttığını söyledi. Halbuki hiç o kadar durmuyorum. Olsun taş çatlasın yüz elli üç. <laughs> Ee, sadece o da değil. Yani hayatıma şunu da koymak istiyorum. Artık kitap okumuyorum. Film izlemiyorum. Yani bunları da tekrardan dahil etmeye çalışıyorum ve programa bunları da koyacağım. Belki benimle beraber birkaç arkadaşım falan da bu programa dahil olabilir ya da olmaz. Olan olursa da keyifli olur benim için. Beraber bir şeyler yapıyor olmak, beraber kayıt altında olmak ve sonuçta bir başarıya ulaşmak. En kritik şey benim için alkol. Çünkü hayatımda artık öyle bir evresine geldim ki bir yere, bir aktiviteye giderken bile alkol almadan o aktivitenin iyi geçebileceğini düşünmüyorum ve geçmiyordu bu arada. Ben çok yani belki dört beş senedir ortalama bir arkadaş etkinliğine bile alkol alarak gidiyorum. Kafam kaldırmıyor çünkü ya da o duvarı kırmam gerekiyor muhabbet edebilmem için. İnsanlara tahammül edebilmem için. Daha da neşeli oluyorum bu arada. Yani hani korkunç bir şey bu. Beni çok çok iyi bir hale getiriyor. Kafamın biraz kırılması. Ve bundan uzaklaşmam gerektiğini biliyorum çünkü sadece alkol değil, alkolden dolayı sigara kullanımım da artıyor. Alkolden dolayı karbonhidrat tüketimim artıyor. Aslında işin temelinde alkol... Amına koyayım. Yani böyle aksilikler olacak çünkü salak bir telefon tutacağı gibi bir şeyle şu an kayıttayım. Bakalım. İdare ettiği yere kadar. Sonra belki tripod ve kamerayı kurarım bir ara. Ama alkolden bahsediyorum. Yani bunu da azaltmam gerekiyor. Belki bunu, kamera şu an sallanıyor, deprem olmuyor. O şey, salak <laughs> oynar baştan dolayı. Bundan da kurtulmam gerekiyor. Bundan da kurtulacağım. Sıfırlamayacağım. Hiçbir şey sıfırlayarak reddedilmez. Zaten yapamam da. Biliyorum kendimi. Bir şeyi kesinlikle istemiyorum dediğim noktada o şeyden başka hiçbir şey düşünmemeye başlarım. O yüzden belki sürprizler yaparım kendime. Ve bunlardan da bahsedeceğim. Bunları da kayıt altına alacağım burada.
Umarım işler yolunda gider. Çok uzun bir giriş olmuş olabilir, bilmiyorum ama haftaya kadar işte hayatımın içinden yaptığım şeyleri e, toplamak istiyorum. Çünkü şeyi biliyorum, bir sabah uyandığında bir gün önce her şeyi doğru yaptıysan kendinle ilgili çok mutlu uyanıyorsun ve bu hissi tekrardan yakalamak istiyorum. Bunun bir pişmanlığı da çok fazla. O gün hiç yapmaman gereken bir şeyi yaptıysan ertesi sabah uyandığında hassiktir ya duygusu oluyor ya. Onu yaşamamak için yaptığım her şeyi kayıt altına almak istiyorum. Ve böyle başlayacağım. Herkese selam olsun. Bu kadar uzun bu videoyu izleyen kim varsa da helal olsun. <laughs> Açıkçası ben konuşurken sıkıldım ama altı ay sonra buna benzer bir konuşmayı tekrar yapmayı düşünüyorum. Hani haftalık planları listeleyerek devam edeceğim. Ama altı ayda bir hani hayatımda neler yapmışım, kaç tane daha film izlemişim, kaç kitap bitirmişim, ne kadar kilo vermişim, ne kadar kilometre yol yürümüşüm. Bunların hepsini böyle istatistikler olarak toplayıp altı aylık bir karne çıkaracağım aslında kendime. Ve altı ayın sonunda tekrar bu konuşmayı yaptığımda iki konuşma arasındaki farkı da merak ediyorum. Belki ikisini yan yana koyarak hayatımda neleri değiştirdiğimi görebilirim ve <laughs> asla kötü olamaz yani. Ciao, adios o zaman diyelim. Kendini sevmeyi öğrenmeye çalışan herkesi bu yolculuğa ben de bekliyorum benimle beraber. Çünkü ben şu an hiçbir şey bilmeden böyle bir yola giriyorum. Sıçtığım noktalar olacak. Asla bir başarı hikayesi olmayacak belki de. Ama bir hikaye olacağına eminim. Umarım sonu iyi biter bu hikayenin.